Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın Recep?
İyiyim hocam ben de. Hocam bugün yine ekstra bir video yapıyoruz. Yalan dolan bilgiler var. Atasözleri ve deyimlerle alakalı doğrular gün yüzüne bugün çıkıyor hocam.
Evet Recep, bugün doğruları gün yüzüne çıkartıyoruz. Çok keyifli bir video ile karşınızdayız değerli arkadaşlar. Sadece e, öğrencilere de seslenmiyoruz değil mi Recep?
Değil. Evet. Herkes izleyebilir.
Herkes izlesin bizi. E, anneler, babalar, çok enteresan, çok sıra dışı şeylerden bahsedeceğiz.
Hava atılacak bilgiler var hocam.
Çok keyifli, evet çok hava atılacak bilgiler var.
Evet.
E, bugün bizi dikkatle dinleyin, bizi keyifle izleyin deriz arkadaşlar.
Evet hocam.
Evet Recep, ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz hocam?
Deyimleri ve atasözleri konu edineceğiz. Nereden geliyor, nerede hata yapılmış, nasıl bir şekil değiştirmiş, ne anlama gelirken ne anlama gelecek şekilde kullanılmış, bunları konuşacağız Recep.
Hepsini öğreneceğiz.
Evet Recep, başlıyorum ben. İlk atasözümü gönderiyorum.
Hocam.
Ziyaretin kısası makbuldür.
Doğru.
Recep, gittiğimiz yere kısa kısa kalacağız.
Biz hep kısa kısa ziyaret ediyoruz hocam.
Çok fazla kalmadan bir an önce kalkın gidin oradan.
Hani öyle hani ev sahibi böyle sıkılır.
En sık, hayır öyle değil Recep.
Neymiş hocam?
Ziyaretin kısası makbuldür. Kısas kelimesi var burada. Kısas demek sana yapılanın aynısını sen de yap anlamına gelen bir sözdür bu.
Ha, o zaman birisi sana geliyorsa, ziyaret ediyorsa sen de onu ziyaret et, iyi olur diyor.
Aynen öyle. Bu atasözünün kastettiği anlam budur. Sana ziyarete gelene sen de ziyarete git. Yani kısas yap anlamına gelen bir atasözüdür bu.
Arkadaşlar gönül rahatlığıyla ziyarete gittiğinizde bin beş yüz saat oturabilirsiniz. Meğer kısası makbul değilmiş, kıssası makbulmuş.
Öyle değil mi zaten? Hep ziyarete gittim mi birileri erken kalkacağı zaman hemen şu lafı konduruverir ortama.
Ziyaretin kısası makbulmuş deyip
Ziyaretin kısası makbuldür deyip hadi biz kalkalım o zaman deyip de kalkıp gidilirdi.
kaçar hocam. Evet.
Demek ki bu sözün kastettiği anlam kısas yapınız. Yani size ziyarete gelene siz de ziyarete gidiniz anlamında bir atasözü. Recep, başka bir atasözüm aslan yattığı yerden belli olur.
Doğru.
Yani odanı, yattığın yeri çok temiz tut, aslansın yattığın yerden belli olur anlamına gelen bir atasözü.
Değil mi?
Hayır değil. Aslan yatsa da belli olur, ayakta da dursa aslandır, çömelse de aslandır, bir yere yatıp uzansa da aslan aslandır abi.
Yatsa da
Onun aslanlığını gizlemesine ya da yattığı yerde onu kedi gibi görünecek hali yok ya, aslan her yerde aslandır. Burada şunu kastediyor. Karakteri sağlam, düzgün, güçlü, kuvvetli insanlar otursa da aslandır, yatsa da aslandır, ayakta dursa da aslandır.
hiçbir şey değişmez.
Onların duruşuyla alakalı bir durum değildir. Aslan aslandır anlamına gelen bir sözdür bu.
Çok güzel. Ben şimdiye kadar bu söylediğimiz atasözlerinden kaçını Arkadaşlar aslında ilk bilindiği gibi yanlış haliyle biliyorlarmış. Ee, merak ediyorum. Arkadaşlar yazın konuşalım.
Başka bir deyimle devam edeceğim Recep.
Nedir hocam?
Hem kel hem fodul deyimi.
Yani diyor ki birisi kel, aynı zamanda da böyle kısa filan.
He. He, kısa, şişman, göbekli.
Evet.
Hayır, fodul kibirli demektir.
Kibirli.
Hem kelsin, kusurun var, hem de kibirleniyorsun, büyükleniyorsun, büyüklük taslıyorsun anlamına gelen bir sözdür, bir deyimdir. Hem kel yani kusurlu hem de kibirli anlamında bir sözdür bu.
Hocam T D K'da fodul mesela kibirli mi demek?
Aynen öyle. Bir başka atasözümle devam ediyorum.
Nedir hocam?
Üzümünü ye, bağını sorma.
Aynen öyle, diyor ki hiç kurcalama.
Yani sana gelen parayı, ekmeği, her neyse artık malı, mülkü hiç sorgulama. Koy cebine, nereden geldi, nasıl geldi, boş ver, seni ilgilendirmez.
Devam et.
Sen yemene bak, sen kullanmana bak anlamında bir atasözü.
Ki çok yanlış.
Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz, öyle değil mi Recep?
Evet.
E o zaman bu sözün anlamını ben merak ettim, araştırdım Recep.
Nedir hocam?
Üstüne vazife olmayan işlere karışma, seni ilgilendirmeyen şeylere burnunu sokma anlamında bir sözmüş bu. Yani sana e, gelenin nasıl geldiğini araştırma anlamında bir söz değil.
Değilmiş.
Evet, üstüne vazife olmayan işlere karışma anlamına gelen bir sözmüş.
Çok güzel.
Su içerken yılan bile dokunmaz. Bu söz de yanlış anlaşılmış sözlerden biri Recep.
Doğru, su içene yılan bile dokunmaz hocam. Ki bunu deneyip arkadaşlar yılanların yanında çok su içtiler ve o arkadaşlarımız artık aramızda yoklar maalesef.
Evet. Nasıl yani, ben su içeceğim. Yılan gelecek, diyecek ki adam bir suyunu içsin, bitirsin, ondan sonra sokacaksak sokalım.
Tabii tabii.
Öyle bir şey mi var? Recep, bu da yanlış anlaşılmış sözlerden biri. Bu sözün orijinali su içen yılana bile dokunulmaz. Yani insanlar genellikle böyle hani yılan gördüğünde kaçırmaya çalışır ya.
Evet hocam.
Ee, su içen yılan bile olsa ona dokunulmaz. Yani su içen insanlara saygılı olalım ya da onlar su içerken herhangi bir müdahalede bulunmayalım anlamına gelen bir atasözümüz bu.
Süper hocam.
Bir başka deyimle devam edeceğim Recep.
Nedir hocam?
Recep, e, çokça kullanıyoruz. Sen de mutlaka söylemişsindir bunu. Hadi cümbür cemaat gidiyoruz diyoruz. Öyle değil mi Recep?
Hocam çok söyleriz onu.
Çok söyleriz. Peki bu cümbür ne Recep? Hadi cemaati anlıyoruz.
Cümbürü valla. Evet.
Hadi kalabalık, topluluk da buradaki cümbür neyin nesi?
Hocam ben cümbürün bir anlamı olduğunu düşünmüyorum.
Hani böyle anlamsız bir kelime olarak orada yer alıyor diyorsun değil mi Recep?
Evet. Sanki böyle tekerleme, ikileme gibi.
He, değil Recep. Oradaki cümbür kelimesi Arapça cumhur kelimesinin Türkçe'ye geçerken bozulmuş halidir. Cumhur demek halk, topluluk, kitle demektir.
E ama cemaat de öyle.
E, aynı anlama gelen işte ikileme şeklinde oluşturulmuş bir deyimdir bu.
Ha, yani bir manası var.
Orada var. Aynen öyle. Cumhur kelimesinin E, Türkçe'ye geçerken biraz daha değişmiş hali olarak cümbür şeklini kullanıyoruz biz.
Çok güzel. Arkadaşlar bu arada yorumlara siz de bu tarz enteresan bildiğiniz atasözleri veya deyimler varsa asıl anlamını insanların bilmediğini düşünüyorsanız yazın. Tahminlerde bulunalım.
Yine sıra dışı bir bilgi vermek istiyorum. O da ne biliyor musun? Gel, ne olursan ol yine gel şeklinde.
Mevlana.
Hemen akla Mevlana geliyor değil mi Recep?
Evet.
Bunu nereden baksan insanların yüzde doksan dokuzu bu sözü duyduğunda hemen Mevlana akla gelir, öyle değil mi?
Evet.
Bu Mevlana'ya ait bir söz değil. Bu Türkmenistan'da doğup yaşamış mutasavvıf bir şair olan Ebu Said Ebul Hayr isminde bir kişiye ait sözmüş.
Hocam emin miyiz?
Ondan önce aynen öyle Recep.
Bu Konya'da e, Mevlana'nın kültür merkezi var. Şebi Arus'un yapıldığı kocaman bir merkez.
Evet.
Orada bile yazıyor hocam.
Altında da Mevlana yazıyor mu?
Orada bütün sözler Mevlana'nın.
He tamam ama bu söz Mevlana'ya ait değil. Türkmenistan'da doğmuş, Türkmenistan'da yaşamış bir mutasavvıf şair ee, Ebu Said Ebul Hayr isminde bir şairin sözüdür.
Çok güzel, enteresanmış hocam bu.
Enteresan oldu bu da değil mi Recep?
Ters köşe yaptı bizi.
Evet. Bir tane daha deyimim var. Çok enteresan. Recep, destek olacağına köstek olmak diyor.
Doğru, bu çok kullanılır.
Recep, destek olacak. Çok kullanılır öyle değil mi?
Evet.
Köstek ne?
Köstek böyle hani şey gibi destek olmuyor, durduruyor seni, engel oluyor gibi.
Engel olmak anlamına geliyor.
Evet.
Öyle hissediyoruz değil mi? Evet. Hayır Recep, köstek ne biliyor musun? Ee, köstek hayvanların kaçmasını önlemek için ayaklarına bağlanan böyle çok kalın ip ya da çok kalın zincir.
Tamam.
O zincirin adı köstek.
Ha ama yine aslında benzer bir manaya geliyor.
Gene aslında benzer anlamına geliyor ama kösteğin ne olduğunu da böylelikle öğrenmiş olduk.
Doğru, ben bilmiyorum.
Hayvanlar kaçmasın diye ayağına bağlanan zincir anlamına gelen bir sözdür.
Süper.
Ee, bir başka deyimimiz var. Habbeyi kubbe yapmak.
Habbe.
Habbe ne ola ki? Bak senin gibi sordum.
Habbe nedir hocam?
Habbe ne ola ki? Recep, habbe sabun köpüğü demek. Sabun köpürdüğü zaman böyle kubbe biçiminde bir yarım küre meydana gelir değil mi?
Ha, kubbe gibi olur. Evet. Evet.
İşte onun adı habbedir. E, kubbe ne? E, büyük camilerin, büyük binaların oval e, çatılarına kubbe deniyor, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Habbeyi, küçük olan o yarım kubbe şeklindeki o sabun köpüğünü kubbe yapıyorsun. Yani bir şeyi çok abartmak, çok büyütmek, gereğinden fazla büyütmek anlamında bir deyim olarak karşımıza çıkıyor bu da Recep.
Çok güzel hocam.
Bir tane daha var, onu da söyleyeceğim.
Evet.
Esamesi okunmamak diye bir deyim var.
Unutulmak.
Artık bundan sonra senin esamen okunmaz buralarda anlamına gelen bir söz.
Böyle
Ne diyor orada esame? Esame ne demek Recep? Esame isimler demek. Yani senin Arapça bir sözcüktür.
evet, ona baktım ben de S M.
İsim sözcüğünün çoğuludur.
İsimler anlamına gelen bir sözdür. Yani artık bundan sonra senin burada ismin geçmez anlamına gelen bir sözdür.
Adın geçmez diyor hocam.
Son bir atasözümüzle e, artık videoyu da tamamlayalım, öyle değil mi Recep?
Olur hocam. Arkadaşlar bunu sevdilerse bir tane daha böyle yapabiliriz. Daha çok var böyle.
Keyifli bir video tadında bırakmak adına e, çok da videoyu uzatmak istemedik.
Ama isterlerse yapabilir.
Son bir e, sözümüzle videoyu noktalayacağız.
Evet.
Mal canın yongasıdır diye bir atasözümüz var. Yonga ne ola ki? Yonga.
Yonga nedir hocam?
Yonga ne biliyor musun Recep? Hani e, ağaç gibi kesilen parçalardan böyle hani yonttukça oradan küçük parçalar çıkar.
Düşer.
Heh, işte ona yonga deniyor.
Evet, evet.
Mal canın yongasıdır. Yani insan malı kıymetlidir.
Diyor ki kıymetli değil mi diyor.
Yani siz ondan parça parça, insandan parça parça kopartmış oluyorsunuz malı alır, alarak. Onun malını alarak ya da onun malına zarar vererek aslında kişinin canına da zarar vermiş oluyorsunuz. Canından bir parça kopartmış oluyorsunuz anlamına gelen bir sözdür.
Diyor.
Aynen öyle. Hani nasıl ki bir ağacı mesela yontarken ya da rendelerken ne yapıyorsun? Böyle küçük parçalar kopartılıyor, öyle değil mi?
Zaten kesiyorsak direkt zaten.
Öyle değil mi?
Evet.
Talaştan bahsetmiyorum ama böyle hani küçük parçalar kopartıyoruz. Evet. İşte o küçük parçalara yonga deniyor. Yonga dediğin zaman insanın varoluşundan, bütününden küçük parçalar alıyorsun. Yani aslında adamın canına da zarar veriyorsun anlamına gelen bir sözdür bu.
Ama şey var. Cana geleceğine mala gelsin de var.
Tabii atasözlerimiz ama bizim Recep, hani e, kişinin ihtiyacı neyse, hani insan çok mala önem veriyorsa ona bu söz söylenir. Mala hiç değer vermeyen insan için onun için farklı bir atasözü kullanılır.
Evet, evet.
Yani kişinin durumuna bağlı olarak atasözlerimiz vardır Recep.
Süper hocam. O zaman hocam bir sonraki videomuz artık sürpriz olacak.
Evet Recep.
Arkadaşlar yorumlara bütün videoda olan atasözleri ve deyimler konusunda siz biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız şaşırıp şaşırmadığınızı merak ediyorum. Ee, ve de sizin bildiğiniz enteresan böyle e, yine bilgiler varsa atasözleri ve deyimlerle alakalı bize yazın yorumlara. Hep beraber öğrenelim hem de konuşmuş olalım.
Ben arkadaşlardan da rica ediyorum. Bizim yaptığımız gibi bu şekilde sıra dışı bilgiler içeren atasözü ya da herhangi bir söz var ise onlar da yorumlara yazsınlar. Biz de onları e, ilerleyen videolarda onları da gündem alalım.
Kullanalım. Evet hocam.
Gündemimize alalım. Onları da konuşalım istiyorum Recep.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.